Biz müftülük e, meydanındaki esnaflarız. Yerimiz yıkıldığı için belediyemiz bize bir konteyner verdi. Birkaç ay orada durduk. Tekrardan kalkmamız gerektiğini söylediler inşaat başlayacağı için. Yani buraya geldik, kaldırdılar. Biz yirmi gün öncesinden taleplerimiz oldu. Yani talep derken ihtiyaç doğrultusunda. Mecbur esnaf olduğumuz için elektriğimiz, suyumuz veya kaldırımımız, ön sundurmamız olmasını istediğini söyledik. E, halledeceğiz dediler ve bir hafta oldu. Yani elektriğimiz yok. E, gelen müşteriler karanlıkta bir işlem yapamıyoruz ve önümüz çamur, araçlar direktmen dükkanın kapısının önüne kadar geliyor. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Soğukta yediğimiz yağmurun, soğuğun haddinin hesabı yok yani. E, bu şekilde hiçbir işlem yapamıyoruz. Tabii ki sadece bizim başımıza gelmedi ama lakin bize yapılacak dedikleri şeyin hiçbir şey yapılmadı. Şu an mağdur durumdayız. Arkadaşı arıyoruz, belediyeye atıyor, belediyeye arıyoruz, oraya atıyor, personel ekliyorlar. Yani hiç de olmazsa direğinizi dikin biz beraber yapalım dedik. Ona da hiçbir şey diyen yok. Tamamen mağdur durumdayız. Bu şekilde soğukta perişan bir şekilde bekliyoruz. Rica ediyoruz lütfen yani gelsinler, bir yardımcı olsunlar. Gerekiyorsa biz yapalım işçiliğini elimizden geldiği kadar ki bu şu işin altından kalkalım yani.
Bize bir hafta öncesinde kalkmamızı söylediler. yirmi gün öncesinden gittik belediyeye. Ayın ikisine kadar müsaade eylediler. Ayın ikisinde konteynerimizi boşalttık. Belediyeye teslim eyledik. Bize iki üç gün içerisinde gene gene elektriğimizi soğukta mağdur olmayalım diye vermelerini söyledik. Tamam dediler. Biz buraya geleli yedi gün oldu. yedinci günde elektrik yok, su yok, üst çatısı yok, önüne kaldırım yok, çamurların içindeyiz. Hayrettin Güngör'e buradan sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Yani bizim halimizi lütfen bir tanesi gelsin görsün. Belediyedeki yetkilileri arıyoruz, yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Böyle şeylerle biz her geçen gün daha şeye gidiyor işimiz yani. Kış günündeyiz, ihtiyaçlarımız var, mağduriyetimiz var. Doğalgaz faturası, iş dönmediği zaman bunların hiçbir tanesini karşılayamıyoruz. Zaten dükkanımıza koyduğumuz ürünlerin hepsi borç. Yani burada on gün olmuş, biz daha gene bir döngü döndüremiyoruz. İşimizi döndüremiyoruz.
Arkadaşla bir iletişim kurdunuz mu?
AKTŞ'ı aradığımızda AKTŞ bize diyor ki ne? Belediyeyi aradığımızda belediyeden bize herhangi bir cevap gelmedi. Bu şeyde talep gelmedi. Talep gelmediği için de biz bir şey yapamıyoruz diyor AKTŞ. Yani Hayrettin Güngör Belediye Başkanımızın bu konuda bizimle ilgilenmesini istiyoruz. Buraya bir tane adam gönderip halimizi görsün, çamurun içinde. Elektrik yok, su yok, donuyoruz akşama kadar. Sabah sekizde dükkanı açıyoruz, akşam yediye kadar burada bekliyoruz. E, müşteri gelmiyor, karanlık olduğu zaman akşam erken kapatıp gidiyoruz.
Müftülük Meydanı'nda esnaflık yapıyorduk. Tabii ki biz iki ay oldu ama sonuçta buraya geldik. Yalnız bize verilen söz, e, biz geçtikten bir hafta içeri, biz geçtikten sonra bir hafta içerisinde bize yer temini, bütün sosyal donatıyı yapmalarına söz verdikleri halde şu anda hala çamurlar içerisinde yüzüyoruz. Elektriğimiz zaten en büyük mağduriyet. Her şey, hayat elektrikmiş. Biz bunu gördük. Ee, böyle hoş bir şey değil. Bizi Muhatap da bulamıyoruz, onu bekliyoruz.
Ee, Biz Müftülük Meydanı'ndan buraya geldik. Biz buraya geldik ama mağduruz abi. Ee, elektriğimiz yok. Yerler çamur, müşteriler iş yerine giremiyor çamurdan dolayı. Biz bir an önce elektriğin gelmesini istiyoruz abi. Yetkililer sesimizi duysun bir zahmet.
Ne kadar oldu buraya taşınalı?
Buraya taşınalı abi bir hafta oluyor.
Bir haftadır elektrik yok mu?
Yok abi, maalesef çok mağduruz yani biz.